Ee, yaklaşık on yedi yıldır Hakkari'de esnafım. Ee, perde ve döşeme üzerinde e, iş yapıyorum. Ee, bu koronavirüsün dünyada buluşu bir, bulaşıcı bir hastalık olduğundan dolayı bütün dünyayı saran bu koronavirüsü biz de ülkemizde yararlı olabilmek için e, özellikle Hakkari'de Türkiye'nin son şehri olduğundan dolayı e, maske bulmakta zorlanıyoruz ve piyasada tabii ki maskelerin çok rayiç e, fiyatlara satıldığını da görüyoruz. E, bu maskeler üzerinde siparişler de var. E, biz de baktık ki piyasada e, insanlar bulamadıklarından dolayı biz de e, üretimini başladık. E, yapmaya devam ettik. E, tabii ki buradaki Hakkari'li kardeşlerimizden de e, talep olduğundan dolayı e, sipariş üzerinde e, çalışmaya devam ediyoruz.
Koronavirüsten dolayı e, tabii e, maske bulunmamakta Hakkari'de. E, çünkü e, maddi olarak, manevi olarak da buradaki sıkıntılar e, belli zaten. E, maske temin edemiyoruz. Hiçbir yerde bulamıyoruz. E, biz de bir işte Bir şeyler yapmaya çalıştık. Elimizden geldikçe e, yardımcı olmaya çalıştık. Babamla birlikte bir fikir ürettik ve maske e, üretmeye çalıştık. Tabii bir iki örneğimiz oldu. Bu iki örnekten sonra e, birkaç yerden e, isteyenler de oldu tabii. E, biz de elimizden geldikçe yardımcı olmaya çalıştık. E, üretimini e, üretimine başladık.